Merhaba. Bugün siz bu karavanı alacakmışsınız gibi bu karavanı bütün detaylarını vererek anlatacağım. Peki gördüğünüz bu motokaravan Fiat Ducato iki bin on beş model, iki bin on altı trafiğe çıkışlı, orijinal klimalı, göğüs kliması var bu araçlarda ve on yedi metreküp en yüksek tavan gördüğünüz gibi. Fiamma marka tentesi var. İki tane dış aydınlatma var, hem burada hem arka tarafta. Aracın yanlarına sticker uygulaması yapılmış. Lastikler iyi durumda. Aracın tra-, e, ekspertiz raporu var. Sadece bu kapıda işlem var. Şöyle yeni göğüs görüyorsunuz. Yeni yüz, yani makyajlı kasa diyebiliriz. on yedi metreküp olduğunu şu kısımdaki yükseklikten de anlayabilirsiniz. Yanlarda böyle stickerlar var. Çok aşırı değil, çok sade de değil, güzel bir hareket katmış. Bu camlar berhimi. Burada iki adet, bunun karşısında iki adet var. Gördüğünüz gibi arabanın çizgileri, hatları gayet düzgün. Burada dış duşumuz var. Bu aparatlı dış duş. Bu şöyle kullanılıyor arkadaşlar. Buraya takıyorsunuz dış duşunuzu. Buradan açtığınız zaman su tahliyesi gerçekleşiyor. Duşu bu şekilde kullanıyorsunuz. Öbür türlü burada sarkan herhangi bir hortum vesaire yok. Burası dış elektriğimiz. I P kırk dört su geçirmezliği, toz geçirmezliği var. Şöyle yandan da gördüğünüz zaman arabanın kasasının düzgün olduğunu fark edeceksinizdir. Muayenesi sıfır arkadaşlar. Geri görüş kameramız burada. Park sensörümüz tamponda. Ekstra dış aydınlatmamız burada. Yani orayı da açabiliyoruz. Nasıl açıyoruz? Üzerinde bir düğme var. Şu şekilde sizler için onu da açtım. Ekstra bir aydınlatma sağlıyor. Avantajı ne? Burada eşyalarınızı toplarken siz karanlıkta yapmamış oluyorsunuz. Burada da iki adet berhimi cam var. Fiamma F kırk beş S baya pahalı bir tentedir arkadaşlar. Duvar tipi. dört metrelik olan versiyonudur. Dilerseniz aracın içine de geçelim. Bu arada dış kısmı ile ilgili iki adet güneş paneli olduğunu, tavanda bir adet Fiamma marka heki olduğunu da belirteyim. Aracın pis su deposu altta, temiz su deposu içeride, teker üstü diye tabir ettiğimiz aracın davlumbazına göre tasarlanmış su deposundan kullanılmış. En, e, kullanışlısı budur arkadaşlar. Aracın içine girerken hemen zeminden başlayayım arkadaşlar. Zemin mukap adı verdi, adını verdiğimiz bir malzeme ile kaplı. Mukap hastanelerde gördüğünüz, yani sudan, e, etkilenmeyen güzel bir malzeme. Burada gri tercih edilmiş. Açık gri.
Koltuklar arkadaşlar dönerli. Yani dönebiliyor koltuklarımız. Ee, ve kaliteli mekanizmaları var. Mekanizma çok hassas bir konu arkadaşlar. İncesi ve kötüsünü kullandığınız zaman çok sallanır. Bakın şu koltuklar, şöyle sallayacağım sizin için. Hiç gelmiyor. Yani şu an belki ben kamerayı da salladım aynı anda. Ama hiç sallanmadığına emin olabilirsiniz. Aracın göğüs kısmı gördüğünüz gibi çok temiz. Direksiyonda böyle iç kısmında bizi rahatsız edecek herhangi bir şey yok. Burada arkadaşlar telefon ve tabletinizi koymak için şöyle bir versiyon var. Şuradan çektiğimiz zaman buraya arkadaşlar telefonunuzu sıkıştırabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Bazıları bilmeyebiliyor. Bu iki bin on beş sonrası seride var. Orijinal gö- göğüs kliması olduğunu bu düğmeden anlıyoruz. Bu konfigürasyon orijinal göğüs kliması olan serilerde geliyor. A U X ve e, U S B takma yeri şu aşağıda arkadaşlar, bu, bu seride. Onun haricinde tavan da arkadaşlar burada gene orijinal e, renginde değil. Bu, bunlar orijinal renkleri genelde biraz daha sararmış oluyor. Burada tekrardan döşeme yapılmış. Süngerli bir döşeme yapmışlar. Güzel. Geldik malzemeye. Arkadaşlar arabada kullanılan egzotik marin kontra. Egzotik olan arkadaşlar şu bilgiyi vereyim. En pahalı kontra türü budur. Karavanlarda, yatlarda kullanılır. Peki farkı nedir? Nereden anlarız diye sorarsanız şuradan anlayabilirsiniz. Bakın görüyor musunuz? Bir böyle bir şey geçer. Yani renkler farklıdır, tonlar farklıdır. Ee, güzeldir arkadaşlar. Ne yapıyorlar? Bir kavak koyuyorlar. Bir de egzotik bir e, ahşabı kullanıyorlar. Bu sayede çok sağlam oluyor ama o kadar da ağır olmuyor. Şuradan da gösterebilirim. Görüyorsunuz. Duman dedektörümüz var. Her araçta şart. Yılkar'ın ısıtıcısı arkadaşlar. Sinmarin kontrol paneli sevdiğim bir kontrol panelidir arkadaşlar. Neler var? Sıcaklık, akü durumu, ayrıyeten motorun aküsü. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şimdi her her hepimiz de ya şimdi şunu e, vurgulayayım. Bir arabanın aküsü var. Arabanın aküsü şu alttadır. Karavanın aküleri ise bunun için arkaya konumlandırmışlar. Bu arabanın aküsünün durumunu gösteriyor. Çok güzel bir şey arkadaşlar.
Tavsiye ederim. Yani bu olmasa da en azından bir voltmetre çekmenizde fayda var. Çünkü bazen insan şunu merak ediyor. Yani bu yaşam aküm e, görünüyor. Ama aracın aküsü kaç volt? Yani bir yere gittiniz, teybi açık unutabilirsiniz, bir şeyler yapabilirsiniz. Lamba açık kalabilir, dörtlüler açık kalabilir. Kaça düştü acaba? Ha, kritik sınıra ulaşıp ulaşmadığını buradan çok rahat bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Pis su deposunu e, hariç temiz suyu da görebiliyorsunuz arkadaşlar. Pis su neden görünmüyor? Bu arada sıcaklık ve basınç da vardır burada. Pis su neden görünmüyor diye soracak arkadaşlar için gene bir teknik bilgi paylaşayım. Arkadaşlar pis su yapısı itibariyle, yani gri su dediğimiz şey tortular barındıran e, bir su olduğu için zamanla şamandıraları bozuluyor. Yani ne kadar alırsanız, mesela majoratörlerde çok çok daha kısa sürede bozulur. E, gri su da biraz daha uzun gider ama e, hikayenin sonunda bozulur. Şu bas çek kilitler arkadaşlar. Tavanda e, led var. Ayrıca yukarımızda hemen spotları görüyorsunuz şu şekilde. Buralarda raflar ama e, üzerlerinde bir engelli. Ya bazen düz raf görüyorum arkadaşlar. Düz raf olmaz. Karavanda, teknede bunlar hareketli yerler. Buralarda olmaz. Şimdi geldim masanın tezgahına. Arkadaşlar masa tezgahı hakkında şöyle söyleyeyim size. Bazen yorumlarda da görüyorum. Bizim insanımız tabii bir şey bilse de bilmese de yorum yapmayı seviyor. Arkadaşlar bu tahmin edebileceğiniz, görebileceğiniz bir malzeme değil. Bu laboratuvarlarda kullanılan mutfak, e, laboratuvar tezgahıdır. Mutfaklarda falan göremeyiz çünkü pahalıdır. İçi siyahtır. Bu boya değildir. Siz bunu keserseniz içi gene siyah çıkar. Dışı farklıdır. Kolay kolay yıpranmaz. Sert bir malzemedir. Zaten laboratuvardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani <laughs> onun başına neler neler gelebilecek şekilde tasarlanıyor. Ama şu kısımlar ise bizim sonradan yaptığımız kısımlar. Mesela bu kapağı biz yaptık. Bu kavak kontra. Üzeri laminasyon. Tamam, görüyorsunuz zaten kavağı. Ama şu kendinden siyah bir yapısı vardır. Ee, burada bu arada derindir arkadaşlar. Genelde derin tercih etmiyorlar. Ee, ben, ama ben derinden yanayım. Çünkü bir şey yıkadığınız zaman su az sıçrıyor. Bu da e, hanım izleyicilerimiz için bir ekstra bilgi olsun. Erkek izleyicilerimiz için de zaten beni takip ediyorlarsa daha önceden de duymuşlardır. Bir de şöyle tezgaha bir uzatma yaptık arkadaşlar. Bu da gene kavak kontra. Şimdi e, bu dikkat ederseniz şöyle bir yapıya sahip. Çünkü ocağın alt kısmına giriyor. Yani ocağın, bu ocakların altına doğru giden bir kısmı da var arkadaşlar. Ama mümkün olduğu kadar stoplu bir şey kullandık. Zaten bir, bir noktaya geldikten sonra çok zorlaşıyor ve yolda açılmıyor. Eğer onu soracak olursanız ben bununla dokuz gün tatil de yaptım arkadaşlar. Herhangi bir açılma vesaire yok. Bu yükselti arkadaşlar.
Hani hem buradan bir şeyler gitmesin diye hem de şu kısmı kapatmak için buraya daha ince bir kontra koyduk. Arkadaşlar yük binmeyen yerlere, yük binmeyen yerlere ince şeyler koymanız lazım. Öbür türlü karavanınızı ağır yaparsınız. Çakmaklıklar, şeyler, sigortalı gösterge pane-, sigortalı tuş takımı vesaire dedik. Ee, burada arkadaşlar tüpümüz var buranın altında. Buranın altında su depomuz var. Su depomuz davlumbazın şeklindedir. Elektrik sistemimiz, harika bir elektrik sistemi var arkadaşlar bu karavanda. Onu da göstereceğim. Bakın bazen karavan bakmaya geliyorlar buraya. Karavana böyle bakıyorlar. İşte şurası şöyle, burası böyle. Beğeniyor ya da beğenmiyor. Ben de şunu soruyorum. Diyorum elektrik sistemine baktınız mı? İşte yok, bakmadık. E tamam da yani bu mobilya ne yapabilir mesela? Mobilya, mobilyada ne olabilir? Ben size söyleyeyim, mobilyada ne olabilir? Rengini beğenmeyebilirsin. İşte örnek veriyorum. Beyazdır sarı olsun ders, dersin. Sarıdır yeşil olsun dersin. Vesaire, işte şu köşe şöyle olmasaydı, bu yatak böyle olmasaydı. Peki elektrik arkadaşlar? Maalesef işte biz de belki de anlamadıkları için dikkat etmiyorlar. Gör, görüyorsunuz arkadaşlar, Sterling Power yazan kısım. Bu ayrıca D C D C'ye denk geliyor. Yani bu hem, e, aracın aküsünü hem de yaşam akülerini düzenliyor. Şeyden aldığı, e, şarj dinamosundan aldığı elektrikle. Sigorta kısmını görüyorsunuz. Şalteri görüyorsunuz arkadaşlar. on iki voltun sigortasını görüyorsunuz. Kabloların kalınlıklarına lütfen dikkat edin. Kablolar kalın olacak. Başlıkları korunaklı olacak. Bu şekilde. Ve size şöyle bir bilgi, e, paylaşayım arkadaşlar. Ha, bu arada yalıtımı da görmüş oldunuz. Yalıtımda kesinlikle boşluk yok. Gayet güzel, kullanışlı bir yalıtım var. Ha, bu arada burada farklı bir sistem de var. Ondan da bahsedeyim. Burası yatak olduğu zaman şimdi bir masayı kullanarak yatak yapabiliyorsunuz. İkincisi buranın ek parçaları var arkadaşlar. Ek parçaları koyduğunuz zaman kalın süngerler. Bu arada kalın süngerlerden kastım da şu kalınlık. Görüyorsunuz. Yani yaklaşık on on iki santim oluyor. Ee, bu süngerlerde ben yattım işte. Dediğim gibi dokuz gün kaldım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok keyifliydi burada uyumak. Çünkü boyuna uyudum. Arkadaşlar buradan buraya yüz doksan altı santim geliyor. Benim boyum yüz seksen üç santim. Normalde Ducato'nun şuradan şuraya işte yüz seksen gelir, yüz seksen iki gelir. Çok zorlarsınız kendinizi üretirken, kendinizde böyle işte fedakarlıkta bulunursunuz. Bir yere cam açmazsınız, bir şeyler yapmazsınız. yüz seksen yedi yüz seksen sekize çıkartırsınız. Yani bundan daha fazlası olmuyor. Çünkü yalıtım koymanız gerekiyor. Oraya ahşap gelecek vesaire.
Ee, şimdi buranın parçalarını koyarsanız şöyle bir şey oluyor. Ben mesela kitap okumayı seviyorum. Burayı dolduruyorum bir parça. Bir parçayı dolduruyorum. Şöyle çaprazlamasına oturabiliyorum. Ya da iki kişi burada oturabiliyorsunuz. Masa açık halde ayrıca. Yani çok farklı bir imkan sunuyor. Ben ilk defa böyle bir karavan kullanmış oldum. Çok hoşuma gitti arkadaşlar. Tavsiye ederim size. Onun haricinde üç artı bir ruhsata işli. Bu çok önemli. Çünkü artık bundan sonra arkadaşlar ruhsatlarda biraz sıkıntı çıkacak. Yani öyle kafanıza göre koltuk ekleme çıkartma yapamayacaksınız. Gitgide bu işin denetimini, sıkılığını arttırıyorlar. Onu da söylemiş olayım size. Şöyle minder biraz kaymış, onu da düzelteyim. Arkadaşlar bu bakın her şey bir işçilik. Her şey bir detay. Bu sizin bir şeyi ne kadar önemsediğinizle ilgili. Ama ya benim de üzüldüğüm, e, bu arada ters koymuşuz ama şu alta da gelse olur. Hatta daha güzel olurdu. Benim üzüldüğüm şu, yani insanların bazı şeyleri sorgulayamaması. Yani maalesef böyle görseli fazla, görseli iyi ama işçilik kalitesi düşük, malzeme kalitesi düşük karavanlar daha fazla satılıyor. Ee, bilmiyorum, benim videolarımdan hatırlar mısınız? Şu arkadaki siyah karavan için herkes çok beğeniyor. İşte bir aydır tamir oluyor burada. Yani sıfır gelmiş karavan. Bu detaylar önemli arkadaşlar. Lütfen bunlara dikkat edin. Benim söylemek istediğim bunlar. Aklıma gelenleri belirtmek istedim. Ee, karavan iki yüz elli bin, iki yüz elli iki bin kilometrede. Trameri yanlış olmasın dört bin civarı olması lazım. Sadece buradan işlem var. Başka bir işlemi yok. Ben motor mekanik eksperi de yaptırdım. Bizim buradaki ustamız da kontrol etti. Mekanik ustamız var bizim. Ee, ben de sürdüm zaten. Antalya'ya gidip geldim. Hani zaten güvenmesem Antalya'ya gitmem. Gerçekten güzel bir karavan. Yani arkadaşımın amcası da almak istedi. Ona da bu karavanı tavsiye ettim. Sizlere de bu karavanı tavsiye ediyorum. Şu andaki fiyatı bir milyon yüz kırk bin T L. Arkadaşlar bazen takas teklif ediyorsunuz. Yani ben takas düşünmüyorum. Ama böyle hani şöyle bir şey oluyor. Mesela geçen bir Doblo geldi. Tamam. Ee, hani dedik belki işte çeki demiri takarız. Biz de burada kullanırız. Ara sıra ikinci araba yaparım. E ama yani takasta öyle bir fiyat istiyor ki yani Doblo'nun zaten sıfırı o kadar para. Yani e, böyle uyanıklıklar insanı rahatsız ediyor yani. Çünkü sen kendini ak- çok akıllı zannediyorsun ya da karşıdakini aptal yerine koymuş oluyorsun. Bu durum hoş olmuyor.
Ee, iyi niyetli olmayan maalesef bir dünya insan var. Benim söylemek istediklerim bunlar. Ee, Fiamma markadır bu arada heki. Çevirerek açılıyor. Ee, ön camların arkadaşlar alüminyum kapatıcıları var. Zaten kendi sineklik ve gölgelikleri var. beş binlik Yılkar ısıtıcı var. Dizel ortam ısıtıcısı. on iki volt buzdolabı var. Berhimi'nin, Berhimi'nin sıfır e, kasetli tuvaleti var. yüz on litre temiz, yüz litre pis su deposu var. iki adet akü, iki adet panel var. Fakat şunu garanti ediyorum arkadaşlar. Bu karavanı alan kişinin elektrikle ilgili bir sorun olmayacak. Bakın iki panel iki akü çoğu kişiye eminim az az gelecektir. Ya bu ne kadar az, benim arabamda üç panel var, dört panel var diyeceksiniz. Arkadaşlar Webasto'yu dün karavana bakan kişi açık unutmuştu. Şu an arabanın içi çok sıcak. Ben kapattım. Buzdolabı sürekli çalışıyor. Akü yüzde doksan altı. Yani bütün bu şu anda bütün lambalar açık. Arabanın dış lambalar da açık. yüzde doksan altı. Yani düşüp düşebileceği bu. Ha, bundan sonra ne olur? Düşse düşse yüzde doksana düşer. Çünkü showroom'un bu tarafında kalmıştı. Belli bir saatten sonra güneş de alamadı bu araç. Yani lafın özü, böyle bir araçla arkadaşlar elektrikle ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Başınız ağrımaz. Ama iki panel iki akü ya da üç panel üç aküden bahsedeyim. Kötü bir kombinasyon, tutarsız malzemeler, kötü bir işçilikle birleşirse üç panel üç akü size hiçbir zaman yetmeyecektir. Benlik bu kadar arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Merak ettiğiniz şeyler varsa sorun. Karavanda beğendiğiniz, beğenmediğiniz yerleri de paylaşabilirsiniz. Şu çok önemli arkadaşlar. Yorum yaparken başkalarını yanıltıcı yorumlar yapmayın. Mesela ben elektrikle ilgili bazen e, video çekiyorum. Yani hiçbir şey bilmiyor adam, yorum yapmış. Sağ olsun duyarlı e, diğer kullanıcılar, e, takip edenler gerekli cevapları vermiş ama ona da gerek yok. Yani bak güzel kardeşim, ben belli bir bilgi birikiminden sonra bir şeyler söylüyorum. Sen de bir şey biliyorsan sen de güzel bir video çekersin. Anlatırsın mesela, ben istersen sana teorini de anlatırım bu işin. Mantığını da anlatırım. Formüllerle de gösteririm. Sen de o zaman böyle formüllerle detaylı bir şekilde anlatırsın. Bakarız hangimizin dediği doğru, görürüz. Ya da deneyebilirsin. Bak denemek serbest. Ama çoluğun çocuğun varsa onlara üzülürüm. Çünkü bu elektrik şakaya gelmez. Tehlikeli bir iş. Ama en azından başkalarını yanıltmayın. Gerçekten ülkemizde e, yanlış bilgi yaymanın keskin bir cezasının olması gerektiğini düşünüyorum. E, şu arabanın yaşam akülerinin şaseye bağlanması ile ilgili olan videoyu izlerseniz e, göreceksiniz yorumları.
Benlik bu kadar arkadaşlar. Bu sefer kesin bitiriyorum. Hoşça kalın. Umarım güzel bir e, bayram geçirirsiniz. Şimdiden iyi bayramlar dilerim. Hoşça kalın.